Geçmiş olsun amca.
Amca mı? Bak ben senin baban olacak adamı da soyunu da sildim.
Senin için bir anlamı var mı bilmiyorum ama ben babam olacak adamı doğduğum gün sildim.
Ama yine de babanın kızısın değil mi? Bak paranın kokusunu alınca geldin.
Bak amca, benim senin paranda, pulunda gözüm yok.
Para denen şey yüzünden ruhunuzu sata sata bitiremediniz be. Ulan var ya, sizin o kölesi olduğunuz, uğrunda bu kızı yaktığınız parayı, pulu, mülkü canımız istedi mi biz harbi harbi yakarız, kılımız kımıldamaz.
Amca baba yarısıdır derler ya. Doğruymuş. Benim babam ne ki iyi, amcam ne olsun.